İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kırk dokuz ilde tefecilere ve dolandırıcılara yönelik mali suç örgütlerine düzenlenen operasyonlarda yüz kırk altı şüphelinin yakalandığını belirterek Cumhuriyet Başsavcılıklarımızla Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri, Kom ve Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar, Ağrı, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bingöl, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Edirne, Erzurum, Erzincan, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Hakkari, Hatay, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kayseri, Kırşehir, Konya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Nevşehir, Ordu, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Van, Yozgat, Batman, Iğdır, Yalova, Osmaniye ve Düzce olmak üzere toplam kırk dokuz ilde operasyonlar düzenlendi ifadesini kullandı. Bakan Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu bilgileri verdi. Yakalanan şüphelilerin tefecilik, kişilere karşı nitelikli dolandırıcılık, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına yönelik nitelikli dolandırıcılık, zimmet, ihaleye ve edimin ifsasına fesat karıştırma, resmi belgede sahtecilik, parada sahtecilik, vergi usul kanununa muhalefet suçlarından haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu sahte altın atölyesi deşifre edildi ve sekiz adet ruhsatsız tabancayla çok sayıda çek, senet ve döküman ele geçirildi. Valilerimizi, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Hiçbir yasa dışı oluşum milletimizin güvenliğini tehdit edemez. Tefecilere, dolandırıcı suç örgütlerine ve yasa dışı yapılanmalara karşı mücadelemize aralıksız devam ediyoruz, dedi.